Güçlendirme esas olarak klasik ve yenilikçi diye ayrılıyor genelde. Klasikten kastımız takviye yapıya bir takım elemanlar eklenmesi. Bu elemanlar çelik olabilir, betonarme olabilir. Kolon mantalanması, çelik çaprazlarının eklenmesi, karbon fiber de uzun süredir yapılıyor. Artık klasik diyebiliyoruz. Uzun, yani yirmi yıldan fazla, belki daha fazla uygulanıyor. doksan dokuz depreminden sonra epeyce uygulaması oldu. E işte kiriş döşeme eleman takviyeleri ve bunların dışında yenilikçi güçlendirme yöntemleri dediğimiz etkiyi azaltmaya yönelik. Yani diğerleri yapıyı güçlendirmeye yönelik, yapının kapasitesini artırmaya yönelik. Yenilikçi de ise yapının etkisini azaltmaya yönelik. Aktif, pasif sönümleyiciler. Ama burada ilginç bir takım örnekler göreceksiniz. Mesela art germeyi de biz farklı bir yöntemle kullandığımız oldu. Güçlendirme yöntemleri içinde. Hızlı bir şekilde bunların örneklerini vermeye çalışacağım. Bakın, bir klasik güçlendirme. Yapıya takviye elemanları, bu kırmızıyla gördüğünüz takviye perdeleri ilave edilmiş. Ve ilave edilen, perde ilave edilen çerçevelerin başındaki kolonlar da mantolanmış. Bu genel bir kural değil ama çoğu yapıda yapmamız gereken bir durum. Özellikle beton, bu yapının beton değeri sanıyorum on birler, on bir megapaskallar civarındaydı. on on bir megapaskallar gibi. Yapının yüksekliğine de bağlı. O perdelerin ne kadar eğilmeye çalıştığına da bağlı. Çünkü eğilmeye çalıştıkça bu perdeler başındaki ve sonundaki bağladığınız o kolonları daha fazla zorlamaya çalışıyor. Ama bakın, bu etkileri görmeniz için yapıda bu modelinizde bu kolonların olması lazım. Çünkü bazı programların bu kolonları modellerken problem çıkarttığını e, görüyoruz. O durumda o, o arkadaşlar tutup o kolonları silip direkt perdeleri oraya koyup e, takviye perdeleriyle analiz yapıyorlar. Yapılmaz değil, yapılabilir ama bunu yap, böyle yaptığınızı kafanıza tutmanız lazım. Ona göre önlemler almanız lazım. Çünkü dikkat edin, bu kolonları silip yerine perdeleri uzattığınızda siz daha bir defa gerçek yaptığınızdan daha büyük bir perde elde ediyorsunuz. Ve dolayısıyla daha rigid bir perdeniz oluyor elinizde. Bu ne demek? O perdeler gerçekte yapıda aldığından daha fazla etki, moment, kesme kuvveti vesaire alacak. Bu ne demek? Yapıdaki diğer kolonlar olduğundan daha az etki alacak demek. Bunları akılda tutarak giderseniz, eğer programınızın bunu yapma imkanı yoksa, yani o kolonları perdeyle beraber modelleme imkanı, mesela E T A P S'te lineerde problem çıkartmaz ama non-linear pushover yaparken siz bir kolonla bir perdeyi yan yana modeli birbirine bağladığınızda maalesef hata veriyor. Bunun çözümü için işte diğer başka programlara geçebilirsiniz. Ya araya başka elemanlar koyarak bunu yapabilirsiniz ya da tamam, sildiğiniz o kolon ama o kolonu sildiğinizi bilin. Yaptığınız modeldeki o perdenin gerçekle farklı olduğunu bilin. Ona göre önleminizi alın. Örneğin beton değeriniz düşükse direkt o kolonu bir kere mantolayıp bağlayın perdeye. Beton değeriniz düşükse. Bunu direkt bir kural olarak söylemiyorum ama genel bir kaydı. Bunu hesaplama imkanınız yoksa. Biraz sonra ben kolonların montalanmadığı örnekler de göstereceğim. Çünkü bunlar teker teker biz kullandığımız programlarda bunları modelliyoruz. O etkileri görüyoruz. Gerekiyorsa mantoluyoruz, gerekmiyorsa da mantolamıyoruz. Ama genel bir kaide olarak söyleyeyim. Biz genelde on iki megapaskaldan aşağı ise beton kalitemiz, bunları genelde mantoluyoruz. Hesapta çıkmasa bile. Çünkü onun başka sebepleri var. Bir not olarak bunu isterseniz bulundurun. on iki megapaskalın üzerindeki yapılarda da Gerektiği durumlarda biraz simetriyi de gözeterek, yapının yük, yük akışını da gözeterek, yapı davranışı hissini hissederek biraz. O yüzden diyoruz bu biraz tecrübe gerektiriyor. Hemen yeni başlayan arkadaşların bu işe dalıp ezbere yapmamalarını rica ediyorum. Tecrübe arkadaşların bunları öğrenmelerini, öğrenmeye çalışmalarını rica ediyorum. Bununla ilgili başvurabilecekleri internette, çevrelerinde, çalıştığı firmalarda, DEGÜDER'in bakın amaçlarından birisi de bu tür tecrübeleri aktarmaya çalışmak. Hem eğitimle hem bu, bu tür görsellerle. Bakın burada mantolanmış kolonlar var, mantolanmamış kolonlar da var. Yaslama takviye perdesi var. Bir perdede gevreklik bulunduğunda bu ne demek? Yapının, o perdenin kesme dayanımı, kesme etkisinden daha düşük kalıyor. Yani bu yapı gevrek. Bu, bu perde pardon gevrek. Şimdi birkaç yöntem var. Karbon fiberi uygulayabilirsiniz. Bu bir yöntemdir. Ama ekstra rigidliğe de ihtiyacınız varsa karbon fiber o perdenin kesme dayanımını artırır. Siz o perdeyi kesmeden dayanım, kesme problemini kurtarırsınız. Ama sizin takviye perdesine de ihtiyacınız varsa bir yandan, yapınızın rigidlik ihtiyacı varsa siz ona bir yaslama perde. Şimdi perdelerde perde mantosu diye bir şey yok arkadaşlar. Yani literatürde ve yapılan deneysel çalışmalarda maalesef yeterince veri yok elimizde bu konuda. Çalışıyor olabilir ama elimizde yeterince veri yok. Güçlendirmede ama emin olmadığımız şeyi yapmıyoruz. Ama yaslama perdeyi yapabiliyoruz. Bunun epeyce deneysel çalışması var. Ama yaslama perdeye dikkat edin, ankarajlara güveniyoruz. Yani yapının dışından özellikle yapmışsanız bunu, ankarajlarınızın çok iyi hesaplayıp o kesmeleri aktarabilecek dayanımda ve beton kalitesinin buna uygun olması lazım. Ve bu tür yaslama perde ve bu mantolamadığınız elemanlarda korozyon olmadığını iyi biliyor olmanız lazım. Korozyon varsa siz o perdeye yaslama yapmışsanız sizin takviye perdeniz güzel ayakta kalır depremde. Ama sırf korozyondan dolayı bile hasar görür o eleman. Dolayısıyla her bir yapının, elemanın problemi neyse, yani hastanın teşhis ve ona göre tedavi. Aynı perdenin bile çok farklı uygulama şekilleri var. Mesela bu bir yaslama perdenin detayı. Bakın burada bir mevcut, pardon bu bir dıştan perde. Bodrum kısmında mevcut da bir perde olduğu için bodrum kısmında yaslama şeklinde geçiyor. Üst katlarda ise dıştan perde şeklinde gidiyor. Tıpkı bodrum katta da şurada gördüğünüz gibi resmen iki perdeyi birbirine dikiyoruz. Bu perde üst katta devam ediyorsa bu dikiş devam ediyor komple yapıp. Ve üst katlarda ise kiriş olduğu yerde kirişleri bu defa yandan dikiyoruz, bağlıyoruz ve kafalardan bakın kolonlara mantolama yöntemiyle bağlamışız. Yani perdeyi deli gibi bağlamışız yapıya. Çünkü bunu yapmamız lazım. Yapıyı bizim yap, eklediğimiz yeni elemanın o yapıyla beraber çalışması lazım. O etkiyi alması lazım yapıdan. Bunu yapamazsak ya perdeniz dışarıda kalır, yapı içeride kendi başına çalışır. Ayrışmalar olur. Orada bakın bir şey daha hatırlatmam gerekiyor. Ankarajlar, pardon düşey donatılar dışarıdan gittiği için bu perde tıpkı normal bir perde gibi birbirine eklenerek devam ediyor. Takviye perdelerinde bir soru vardı. Yeni yönetmelikte işte kolonlarda ortadan ve perdelerde ortadan donatı eklemeyi inşaat koşuyor ama maalesef takviye perdelerinde biz bunu yapamıyoruz. Çünkü takviye perdenin uygulama şartları buna izin vermiyor. Şu an için buna bir yol bulamadık. Zaten takviye perdeleri açıkçası daha çok kesmeye çalışan elemanlardır. Öyle çalışmaya çalışırız.
Eğilmeye daha, den ziyade yapı yüksek olursa da bir eğilmeye de çalışır ama genelde söylüyorum. Takviye perdede o detayın uygulanmasını henüz şu an için gerek de yok, yolu da yok. Yani şu anki uygulama detaylarında donatları ben ortadan ekleyeyim. Çünkü özellikle kiriş içi, belki şu yaslama perdemi bir nebze yapabilirsiniz ama kiriş için alt, kiriş altı yerleştirdiğimiz takviye perdeleri zaten kirişin altında ve o kadar orası takviye elemanı ve kirişlerdeki şimdi örneğinde göreceksiniz. Bir sonraki şu örnekte bakın burada kiriş altı takviye perdesi var. Bakın buradaki kiriş ankara, kirişi delgeç ankarajları görüyorsunuz burada. Şurası bir döşemeden geçtiği için direkt donatı kullanılmış ama şurada bir kiriş var. Kirişte ise ankarajlar kullanılmış. Şurada, bakın şurada ankarajlar kullanılmış. Bunların olduğu yerde haliyle ortadan donatı ekleyemezsiniz. Bunun mümkünatı yok. Tabii boşluklar olduğu yerde olması gerekiyor zaman zaman. Bunlar bakın rigidlikleri etkiliyor. Yani yapınızda bir gerçekte bir beş perde boşluk varsa bunun modelinizde de olması lazım. Bu da bazen ihmal ediliyor. Benim birkaç arkadaşla bir yayınımız vardı. T D M S K Hatay'da yapılan deprem kongresinde yayınlamıştık onu. Bu perde boşluklarının yapı davranışına ve perdelerin aldığı ve diğer eleman, diğer elemanların aldığı etkileri ne kadar değiştirdiğini modellemekle modellememek arasında. Onda bir yayını vardı. Eğer onu bulup incelerseniz görürsünüz, ciddi etkiliyor. Yani bizim, sizin yapınızda bir boşluk varsa onun modelde de olması lazım. Böyle bir otuz otuz boşluktan bahsetmiyorum. Onu, onu modellemeseniz de olur. Ama şöyle bir pencere boşluğu, daha büyük kapılar olabiliyor burada. Onların kesinlikle modellenmesi gerekiyor ve yapıda da bu şekilde önlemlerin alınması gerekiyor. Temel ankrajlara bakın, temele ankrajlamak. Diğerinde şeydi, altına yeni takviye temeli atılıyordu. O yüzden bakın bunlar filiz şeklinde. Ama burada ise mevcut bir temele bağlandığı için ankraj şeklinde. Bunların hepsinin belli limitleri var. Belli bir değerden aşağı olmaması gerekiyor. Saplanma derinliklerinin. Onlar dediğim gibi detaylı eğitimlerde anlatılabilecek şeyler. Ankrajlar bakın dağıtılırken hem kirişte hem de yataydaki kolonda tek sıra olmaması gerekiyor. Dağıtılması gerekiyor. Yine sıklaştırma bölgelerinde, kolon başlığı bölgelerinde, perde başlığı bölgelerinde daha sık, ortalarda daha açık ve etki sıklaştırması mantığıyla ankraj sıklaştırması gerekiyor. Çünkü bu perdelerde, takviye perdelerinde de başlıklar vardır ki her takviye perdesine başlık koyuyoruz. Yani baştaki kolunu kullansa bile biz şu ankrajlar bakın önemli. Bakın burada mantolamamışız, gerek olmamış. Bu kolon yeterince dayanmış bu şeye. on dördün üzerinde de galiba bu yapının beton değeri. Bu iki, gösterdiğim ikinci örnekteki yapı. Ankrajlar hiç unutulmaması gereken şeyler. Kesmeleri arkadaşlar bu ankrajlarla anlatıyoruz, aktarıyoruz. Yani oradaki çipleme falan, yüzlendirme evet önemli. Arada yumuşak bölge kalmaması için. Ama kuvveti aktaran şey ankraj. Yani biz çipleyip de ankraj atmadan hayır olmaz öyle şey. Bu ankrajlar atılacak. Ve bu ankrajlar atılırken kolon ebatlarına göre şekilleri değişiyor. Yani yirmilik bir kolona siz ankrajı saplayıp bırakamazsınız, delgeç olması gerekiyor. Hatta epoksi tapa dediğimiz bir takım yöntemler var. yirmi beş otuz santim gibi sınırda olan elemanların yapılacak ankrajlar için. Bunları yine eğitimlerde anlatıyoruz, detaylı eğitimlerde. Hepsinin bir yolu var. Hepsinin bir çözümü var. Ama doğru çözüm doğru yere, doğru probleme.